Buraya biz oyun parkı kurduk. Evet, oynuyoruz. Evet.
Ay çocuklar siz ne yaptınız burayı böyle?
Ev kurduk. Ev, en amına park. Anne baksana çok büyük değil mi?
Evet, burada her şey var.
Burada bir şey var. Burada var. Burada var. Yap.
Armoni Park mı yaptınız?
Evet. Amına park.
Aa, burada çocuklar hayvanlar da var, arabalar var. <gasps> Hugo Wigi bile var burada.
Anne.
Başka neler varmış?
Ee, bak.
Hadi bir bakın.
Avucu.
Aa, çocuklar bunlar neymiş? Siz bunları satıyor musunuz yoksa oyun mu oynuyorsunuz?
E, hayır. Satıyoruz, satıyoruz. Ha bak, bak burada araba satabiliriz sana.
Evet, başka ne satıyorsunuz? Ay ben şu uçağı çok beğendim. Şunu alsam mı acaba? Kaç para bu uçak?
Al. İki, iki yüz lira.
iki yüz lira. Ama benim iki yüz liram yok ki. Bana hediye etseniz olmaz mı?
Ama sen dört yüz lira.
Aa, dört yüz liram hiç yok. Çok istiyorsunuz.
Hmm.
Bana bunu hediye eder misin Eymen?
Ondan bir lira.
bir T L mi? Tamam, sana bir T L verebilirim ben.
Ver.
Bekle şimdi ben paramı getirip vereyim sana. Al bakalım bir liranı veriyorum. Şimdi bu uçağı senden satın aldım ben, tamam mı Eymen?
Bir.
bir liraya senden satın aldım. Ee, başka ne alsam? Ay burada da.
Arabalar var.
Şimdi Damla'dan bir şey satın alayım. Damla senden ne satın alayım kızım?
Ee, ayakkabı.
Ay şu kırmızı ayakkabılar çok güzelmiş. Onları alsam mı acaba? Kaç para bu ayakkabılar?
Ee, üç.
üç lira mı? Ay çok ucuzmuş. Hemen alıyorum onları. Getir ver bana. İkisi üç lira mı? Tamam sen bana ver hadi ayakkabıları, ben onları alacağım senden. Bak benim param da var.
Ama bir sürü var.
iki lira dedin ama pazarlık yaptık seninle. Şimdi geri mi caydın?
Bir sürü.
Kaç para söyle, o kadar vereceğim. Oo çok ama benim o kadar param yok ki. üç lira versem?
Var var var.
üç lira versem olur mu kızım?
E, evet.
Tamam, sana da üç lira vereceğim şimdi. Al bakalım. Bir. Tut bak veriyorum, bu bir lira. üç tane vereceğim bundan, tut. Bir.
Bir tane daha.
İki. Üç. Şimdi Nehir'den satın alacağım. Hadi bakalım sen ne satıyorsun Nehir, bana göster. Ben şimdi senden de bir şey satın alayım. Ama ayakkabı aldım ben. Şimdi başka bir şey alacağım.
Sana koyayım.
Aa şu yemek tabaklarını da sen mi satıyorsun yoksa? Ben o yemek tabaklarından alabilir miyim? Evde yemek yaparım onlarla ben.
Evet.
Tamam senden de o zaman. Bunu alıyorum. Ben bununla evde yemek yaparım.
Bak alabilir miyim?
Kapağı da mı varmış? Aa kapağını da alalım. Bu tencereymiş. Aa ben bunu tabak sandım. Bu tencereymiş.
Bak kaşık. Bak.
Kaşık da mı veriyorsun bana? O zaman kaşık da koy hadi içine.
Param kaç lira?
Senin bir liran oldu. Sen bana bir tane uçak sattın, bir lira kazandın. Bakalım şimdi Nehir de bana bunları satıyor.
Bir de araba satıyoruz.
Tamam bu kaç para Nehir?
Araba lira.
Bir lira mı?
Bir sürü bir sürü.
Kaç lira söyle, o kadar vereceğim.
Kaç lira? beş lira mı?
Böyle.
beş lira, tamam, sana ben beş lira veriyorum. Al bakalım. Bu bir. Bu iki.
Baba sakın bozma geçerken.
Bu üç.
Ben yine.
Bu dört.
Ya sen de oyna.
Bu da beş.
Abi param gitti. Ay param gitti.
Tamam, Nehir'den de ben şimdi satın aldım.
Para. Benden de satın alsana araba.
Aa, burada Yiğit de bir şeyler satıyormuş. Ne alsam acaba ben Yiğit'ten? Aa, bilmiyorum ki, çok güzel oyuncakları varmış burada Yiğit'in. Acaba Yiğit'ten de hayvan mı satın alsam?
Gel vatandaş, gel gel.
Evet Yiğit, şu kaç para bu aslan?
Ee, azıcık yani indirim olduğu için yüz liraydı ama elli liraya.
elli liram yok ki ama benim çok az param kaldı.
Tamam o zaman yirmi lira.
yirmi liram da yok. Sadece beş T L'm var.
on lira olmaz mı?
on liram yok ki ama sadece beş T L'm kaldı. Bak çok az param kaldı.
Tamam beş T L. beş T L.
beş T L olur mu? Çünkü başka oyuncaklar da almak istiyorum. Paramın yetmesi için anca beş lira verebilirim.
Tamam.
Ver bakalım sen bana o aslanı alacağım ben. Bunu çok beğendim.
Bunu mu alacağım?
Evet, bunu alıyorum.
Bu yüz liraydı ama beş lirası.
Olsun, sen bana indirim yaptın. Al bakalım, şimdi sana veriyorum. bir, iki, üç, dört.
Tam doksan beş indirim yaptım. Hayır.
İki tane elli kuruş da bir lira yapar. beş.
Ben de
beş liraya almış oldum senden bunu. Şimdi ben Eymen'den bir şey alacağım tekrardan.
ben de
Acaba Eymen'den ne alsam?
araba.
Evet, o Eymen'in çok güzel arabaları varmış. Acaba hangi arabayı alsam?
Bak.
Acaba hangi arabayı alsam ben Eymen'den? Aa, şunu alsam bu kaç para Eymen?
Ama çok ama bu elektrikli olduğu için yüz lira.
Aa, benim o kadar param yok ki ama çok az param kaldı.
Ama ben şu küçük bir lira.
O, ama ben bunu beğendim. Bunu almak istiyorum.
Ama ben indirim yapıyorum. Yarın bana getireceksin.
Ama öyle olmaz ki, sen bana bak, bu kadar param var sadece.
Ama ben şu büyük arabayı al. Ee,
altı T L olur mu?
tamam olur tamam.
Teşekkür ederim. Şimdi ben sana altı T L vereceğim. Gel bakalım.
Ay.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hepsini ver.
Tamam.
Ondan mı?
Şimdi sırada Nehir var. Ben şimdi Nehir.
Ay ben de ben.
Evet, şimdi ben Nehir'den ne alsam acaba? Nehir sen ne satıyorsun? Hani senin bir şeyin yok mu?
Bugün bugün satıyor.
Aa, sen bu Huggy Wuggy ile sadece bu, ama bu ayakkabılar da çok güzelmiş. Rengi de çok güzel. Siyah, hem de emojili, gözlüklü emoji var üstünde. Onu mu alsam acaba? Kaç para o Nehir?
Bir lira.
bir lira. Aa, çok ucuzmuş. Hemen alıyorum bir liraysa. Al bakalım, sana bir lira veriyorum. Yo, ayakkabıları senden alıyorum. Çok güzeller. Bunları giyerim ben hem. Şimdi bir de ben Damla'dan bir şey alayım. Damla sen ne satıyorsun?
Ee,
Aa, şu pembe motor çok güzelmiş.
pardon, neresi?
Ne satıyorsun Damla? Ama ben şu pembe motoru çok beğenmiştim. Onu almak istiyorum. Kaç para o pembe motor?
Ee, fakir olduğu için bir lira.
Kaç para? <laughs> üç lira mı? Aa, hemen alayım o zaman. Benim üç liram var zaten. Sana verebilirim üç lira. Al bakalım. Bir, iki, üç.
Sen daha, sen daha. Aa!
Hadi ver bakalım bana motorumu. Aldım onu senden. Teşekkür ederim.
Ben indirim yapıyorum. Buraya paralarımı koyuyorum. Koymayayım.